Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Uzun zamandır bayağıdır yoktum. Yokluğum belli olmuş. Çok soranlar oldu neredesin abi diye. Bugün ne mi yapacağız? Bir çift sultan papağanı aldım. Sizlerle paylaş-, paylaşmak istedim. Kuşlarımızı göstermek istedim. Ne yer, ne içer sizlerle bilgilendireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bir çift sultan papağanımız var. Erkeğimiz gri, dişimiz pör. Şu an yu-, yuva hazırlığındalar. Evet arkadaşlar. Sultan papağanların çok sevdiği bir şey daldarı. Vitamini çoktur. İshali önler. Kursak mantarını önler. Hastalığa birebir yani bir faydaları vardır. Sultan papağanları muhabbet yemi yer, yulaf yer, kanarya yemi yer. İstersen ay-, ayrı ayrı koyabilirsiniz kafeslere ama benim tercihim karıştırıp veriyorum. Ondan sonra haftada bir iki defa çekirdek veriyorum. Çekirdek çok vermenizi tavsiye etmiyorum. Ya, yağlı olduğu için hayvana çok yağlanma yapar. Daldarıyı haftada iki üç kere verebilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesini devam et, devam istiyorsanız, gelmesini istiyorsanız mesajlarda bana mesaj olarak atın. Videolar atarız.